Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım ve protokol üyeleri Süleymanpaşa Belediyesi Buz Sporları Salonu'na ziyarette bulundu. Cumhurbaşkanlığı himayesinde Gençlik ve Spor Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı koordinasyonunda gerçekleştirilen Spor Aşkı Engel Tanımaz projesi çerçevesinde 81 ilde özel eğitim öğrencilerine spor malzemeleri gönderildi.
Burası olimpik buz pisti valim. Yarışmaların yapıldığı olimpik müsabaka 1800 metrekare.
Tekirdağ ilinde de 26 özel eğitim okulunda yaklaşık 800 öğrenciye ulaştırılacak spor malzemelerini taşıyan tır, Süleymanpaşa'da buz sporları önünde törenle karşılandı.
Yaptım. Şeyden bu duvar var ya duvar. Duvarın altında aralar kalmış demek ki bu şeyde. Ondan dolayı gelmiş.
Tören sonrası Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım ve protokol üyeleri Süleymanpaşa Belediyesi Buz Sporları Salonu'na ziyarette bulundu. Ziyaret esnasında Tekirdağ İl Gençlik ve Spor Müdürü Ahmet Üzgün buz pateni pisti hakkında açıklamalarda bulundu. Ziyaret sonrasında da Vali Yıldırım, buz sporları salonunda öğrencilere eğitim veren ve onları yarışmalara hazırlayan eğitmenlerin sorunlarını dinledi. Buz pistinin 2 aylık süreç boyunca bakıma alınacağını ve bu zaman zarfı içinde çalışma yapamayacaklarını belirten eğitmenler, Vali Yıldırım'dan bu konuda bir çözüm beklediklerini ifade ettiler.